Ekibi olarak bugün Kahramanmaraş Afşin'deyiz ve yanımızda Yalçın Motor'un sahibi Kerim Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinleyelim.
Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesi Bakraç mahallesinde doğdum. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Sektörde kırk yıldan beri faaliyet gösteriyorum. Ee, sektöre ilk başladığım iki tane anahtarla başladım. Ve şu anda e, Türkiye'nin sayılı seçkin firmalarından bayiliklerim var. E, ticaret yapıyoruz. E, yedi sekiz kişilik bir ekiple birlikte şu anda e, satış, servis ve yedek parça olarak e, Türkiye'nin her tarafından bakım için e, toplu halde motorlar alıyoruz. Tır bazında geliyor, yapıyoruz. E, büyük firmalardan e, fabrika içlerindeki bütün motorların bakımlarını, yani sektöre ait olan motorların bakımlarını yapıyoruz ve Afşin, Elbistan, Kayseri, e, Sivas tarafı bütün bölgesel olarak çalışıyoruz. Ve çalışmalarımızda e, sektörün liderlerinden şöyle atölyemizde her türlü işimiz bitiyor. Yani sektörle ilgili tamir, satış, servis, yedek parça A'dan Z'ye, yani e, artı tarım makineleri, çapa motoru, su motoru, işte hızar kesme motorları, çim biçme motorları, tarım makinalarında da hem satış ve servisimiz var.
Peki burada müşterilerimize neler sunuyoruz Kerim Bey?
Müşterilerimize neler sunuyoruz? Ee, Türkiye'de örneği çok az olan hizmetleri sunuyoruz. Nasıl? Ee, vatandaş geliyor, diyor ki ben motor alıcım, motor satıyoruz. Ee, servis hizmeti sunuyoruz. Ee, evlerinde servis hizmeti sunuyoruz. İnsanlar geliyor, çocuklarına bizden bisiklet alıyor. Özel yapım bisikletler yapıyoruz kendi firmamızın adına, Yalçın Motor olarak özel bisiklet yapıyoruz ve nasip olursa ileride de bu imalatlarımızı büyütmeyi düşünüyoruz.
Baktığımızda sizin sektörünüzde güven ve kalite olmazsa olmaz. Aynı zamanda güvenlikte. Bunları burada nasıl sağlıyoruz?
Bunları nasıl sağlıyoruz? Ee, sattığımız ürünlerin arkasında duruyoruz. Satış sonrası hizmetlerimiz noksansız şekilde yapıyoruz. Bakın, sattığımız ürünlerde geri dönüşümlerinde noksansız şekilde servis şey, servis hizmeti sağlıyoruz ve Türkiye'de bu işin en sıkıntılı, sorunlu olan yeri zaten e, servis.
Hizmetleri.
Yani e, servis hizmetlerinin servis hizmetlerinin özellikle vatandaşı memnun etme. Mesela çok firmalar var Türkiye'de, servisi yok ve bütün vatandaş şikayetçi. Yani sektöre bakın, sadece sıkıntı servis sıkıntısı. Ama bizim e, servis konusunda her şeyimiz dört dörtlük. Yani Türkiye'de örnek olacak şekilde servis hizmetlerimiz var.
Aynı sektördeki diğer firmalardan farklarınız nelerdir? Çünkü baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Sunduğumuz ürünlerin en güzel şekilde, güvenlikli bir şekilde e, vatandaşların hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani bizim farkımız bu, hizmetimiz.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Saat e, sabah sekizde iş yerimiz açılıyor. Saat altıya kadar hizmetimiz var. E, deneyimli personellerimiz var. E, cumartesi, pazar, sadece pazar günü çalışmıyoruz. E, günün altı, şey, haftanın altı, altı gününü hizmet veriyoruz. E, atıyorum yol yardımlarımız var. İşte müşterilerimiz mağdur olmaması açısından aracımızdan gidip e, araçlarda alıyoruz, motorlarda alıyoruz. Her türlü yardımcı oluyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.